Başbakanlık Kamu Görevlileri Etik Kurulu tarafından yürütülen Kamu Sektöründe Etiğin Güçlendirilmesi Projesi kapsamında Elazığ İl Müdürleri ve kurum yöneticilerine etik davranışları hakkında bilgi verildi. Elazığ Vali Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıya Vali Yardımcısı Mesut Gençtürk'le kamu kurum ve kuruluş temsilcileri katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Vali Vekili Mesut Gençtürk, toplantının etik kültürü hakkında farkındalık yaratmak adına verimli olması temennisinde bulundu.
Aslında hepimiz bu tür şeyleri kanıksadık. Biraz farkındalık olması açısından belki bizim için yararlı olacak. İnşallah verimli bir eğitim olur.
Toplantıda daha sonra İl Sosyal Etüt ve Proje Müdürü ve Etik Eğiticisi Ramazan Polat tarafından etik ilkeleri arasında yer alan görevin yerine getirilmesinde kamu hizmeti bilinci, halka hizmet bilinci, hizmet standartlarına uyma, amaç ve misyona bağlılık, dürüstlük ve tarafsızlık, saygınlık ve güven, nezaket ve saygı, çıkar çatışmasından kaçınma, görev ve yetkilerin menfaat sağlamak amacıyla kullanılmaması, hediye alma ve menfaat sağlama yasağı konularında katılımcılara bilgiler verildi.
Kişinin davranışlarını temel alan ahlak ilkelerinin tümüdür. Yani ahlak eşittir etik değildir. Bir yerde ahlak varsa etik vardır. Eğer bir yerde ahlak yoksa orada etiğin herhangi bir anlamından söz edemeyiz.